Da değiniyoruz. Sporcu bir ekonomistsiniz, ekonomistsunuz. Ironman yarışmasına, maratonuna katılmıştınız. Burada resimlerinizi de paylaşmıştık.
Doğru.
Aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de var. Sporla iç içe olan Tohum Vakfı'na destek olmak için yeni bir çalışmanız var. Biraz ondan bahsedelim çıkmadan evvel.
Doğru. Şöyle aslında içinde bulunduğum grup Team Istrunbul. Özellikle sabahları antrenman yapıp dünyanın farklı yerlerinde ve Türkiye'de yapılmış olan bir takım organizasyonlara katılıp buralarda yarışıyorlar. Bu yarışmaları da yaparlarken aynı zamanda bu sosyal sorumluluk projeleri içerisinde bir takım yerlere destek olmak istiyorlar. Geçen senelerde bu destekler hep takım tarafından yapıldı. Bu senede Tohum Otizm Vakfı'nı desteklemek amacıyla bu seneki 37. Vodafone Avrasya Maratonu'nda koşulacak. O nedenle buraya bir dikkat çekmek için aslında bu konuyu da gündeme getirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki dönemlerde bu tarz organizasyonlar umarım ülke genelinde artarak devam eder.
İnşallah.
Hem spora bir taraftan ilgi hem de aynı zamanda sosyal sorumluluk anlamındaki projelere ilgi artarak devam eder. Zira buradan hep beraber çıkmamız söz konusu.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz Ömer Gencal değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu değerlendirmelerin ardından kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra piyasaları konuşmaya devam edeceğiz. Bu